Herkese merhaba. Tekrar sizlerle birlikteyiz. Müfredat değişti, harflerin sırası değişti ve yine biz birlikte okuma yazma öğreneceğiz. İlk sesimiz A sesi. A sesini önce tanıyalım. A sesiyle başlayan kelimelerimizi sayalım. Araba. Araba A sesiyle başlar. At. At A sesiyle başlar. Arı. Arı A sesiyle başlar. Ahtapot. Ahtapot A sesiyle başlar. Ayı. Ayı A sesiyle başlar. Armut. Armut A sesiyle başlar. İçinde A sesi olan kelimeler yazalım şimdi de. Aslan. Aslanda iki tane A sesi var. Aslan. İki tane A sesi var aslanda. Anahtar. Bakalım yazalım kaç tane A var? A, na, tar. A, na, tar. A, A, A. Üç tane A sesimiz var anahtarda. A sesiyle başlayan ve içinde A sesi olan kelimelerimizi gördük. A sesini hissetme çalışmamız bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.